otuz ikinci ayet. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. <clears throat> Büyüklük taslayanlar, yani enaniyet yapanlar, kibir yapanlar, kendini büyük görenler, yani maddi yönden, manevi yönden, her yönden kendini üstün görenler, zaafa uğratılan mustazaflara dediler ki, mustazaf demek yani normal bir insanken sonradan güçsüzleştirilen, yani siyasi baskıyla, askeri baskıyla, polisiye baskıyla veya herhangi bir baskıyla, e, toplum baskısıyla pasifize edilip maddi gücü elinden alan, imkanları elinden alınan, güçsüz kılınan insan anlamına geliyor. E, mustazaflar dediler ki size hidayet geldikten sonra, yani imani derinlik geldikten sonra sizi biz mi ondan alıkoyduk? Hayır, siz zaten suçlu günahkarlardınız. Ee, yani siz zaten anormal insandınız diyor. Ee, bu ahirette, cehennemde ki konuşmalarından bir alıntı. Zaafa uğratılanlar da büyüklük taslayanlara hayır, siz gece ve gündüz hileli düzenler kurup bizim Allah'ı inkar etmemizi ve ona eşler koşmamızı bize emrediyordunuz. Yani Darwinizmi dayatıyordunuz, materyalizmi dayatıyordunuz. Zorla bizim ateist olmamız için uğraşıyordunuz diyorlar halk, halktan insanlarda. Azabı gördüklerinde pişmanlıklarını saklarlar. Mesela bu çok manidar. Orada büyüklük taslıyor. O var ya büyüklük taslıyor. Enaniyetler orada da devam ediyor. Evet. Halbuki bir insan nadim olduğunu açık açık göstermesi lazım.
İnşallah.
Orada e, cehennemin ortamında pişmanlıklarını saklıyorlar. Yani inat ediyor. Daha hala devam ediyor aynı iddiasına. Biz de inkar edenlerin boyunlarına halkalar geçirdik. Onlar yaptıklarından başkasıyla mı cezalandırılacaklardı? E, yaptıklarından başkasıyla mı cezalandırılacaklardı diyor Allah. Ne yapıyorsa tam ondan cezalandırılıyor. Yani birebir inşallah.
İnşallah.
Boyunlarına halkalar geçirdik. Başka ayette de geçiyor. Boyundan aşağı o enaniyet ve büyüklüklerine karşı Allah e, boyunlarını aşağı indiremeyecek hale getiriyor onları. Biz hangi ülkeye bir uyarıcı gönderdikse demek ki uyarıcı geliyor. Yani insanları uyaran. Mutlaka oranın refah içinde şımaran önde gelenleri gerçekten biz sizin kendisiyle gönderdiğiniz şeyi tanımıyoruz demişlerdir. Bak mutlaka diyor Allah. Allah'ın kanunu mutlaka oranın refah içinde şımaran önde gelenler. Yani dini liderler yahut siyasi lider fark etmez burada. Herhangi bir kişi. E, refah içinde şımaran önde gelenleri gerçekten biz sizin kendisiyle gönderildiğiniz şeyi tanımıyoruz demişlerdir. Onun için Mehdi'yi de insanlar kabul etmeyeceklerdir. Mesela İsa Mesih'in gelişini de kabul etmiyorlar. Şımarık insanlar.
Ve mallar ve evlatlar bakımından daha çoğunluktayız diyorlar. Yani e, hep böyle işte holdingleşme, para kazanma, evladı, iyali, e, siyasi istikbali, sosyal gücü onun derdinde oldukları için ve biz mallar ve evlatlar bakımından daha çoğunluktayız ve biz azaba uğratılacak da değiliz demişlerdir. Yani biz zaten Müslümanız, muttakiyiz. Allah için gayret ediyoruz. Bir şey olmaz bize diyorlar. Biz ahirete de gitsek cennete gideriz diyorlar. Kurtuluşa ereceğiz diyorlar. Ee, yirmi altıncı ayet Sebe Suresi de ki Rabbimiz kıyamet günü bizi bir araya toplayacak. Sonra hak ile aramızı ayıracaktır. Yani küfürle Müslümanlar birbirine ayrılıyor. Ee, o gerçek hükmünü verecek, hak ile batılın arasını ayıracaktır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Ee, sonra bakın bu ayette sonra hak ile aramızı ayıracaktır. O gerçek hükmünü verecek, hak ile batılın arasını açandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Hak ile batılın arasının açılmasıyla ilgili bu ayetin ebcedi de iki bin on tane veriyor.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah. Biz seni ancak bütün insanlara bir müjde verici ve uyarıcı olarak gönderdik. Peygamberimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Müjdelenin diyor.
İnşallah.
Ayrıca Mehdi ile de müjdelenin diyor. Resulullah'ın emri bu. Yani emretmiş. Biz Resulullah'ın kumandanlığını kıyamete kadar kabulle mükellefiz. Yani vefatıyla kumandanlığı bitmez. Mesela Mehdi ile müjdelenin dedim mi o müjdelenmeye devam edeceğiz. İnşallah.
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 Biz seni ancak bütün insanlara bir müjde verici ve uyarıcı olarak gönderdik. Bu peygamberimize bakıyor. Neyine müjdeledi peygamberimiz? Dünya hakimiyetine müjdeledi. İttihat İslam'la müjdeledi. Bereket ve bollukla müjdeledi. Ee, Müslümanları cennetle müjdeledi. Ve Allah'ın rızasıyla müjdeledi inşallah, en önemlisi.
İnşallah.
Ve uyarıcı olarak gönderdik. Mehdi de bir müjde verici ve uyarıcı olarak gelecek. Ancak insanların çoğu bilmiyorlar. E şu anda da insanların çoğu bilmiyor. İttihat İslam'ın olacağını, Mehdi'nin zuhur ettiğini, İttihat İslam'ın e, getireceği bereketi, bolluğu, huzuru, neşeyi bilmiyorlar. Onlar eğer doğru söylüyor iseniz bu vaat ettiğiniz ne zamanmış derler. Ne zaman diyoruz? Biz de on yıla kadar olacak diyoruz işte.
İnşallah.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Hadislere dayanarak bunu söylüyoruz.
İnşallah.
Yani İslam'ın hakimiyeti. Tabi onların sorduğu burada kıyamet soruyorlar. Ama ayetin bir diğer işareti de İslam'ın dünya hakimiyeti. De ki sizin için belirlenmiş bir gün vardır ki onda ne bir an ertelenebilirsiniz ne de bir an öne alınabilirsiniz. Kıyamet tam vakti geldiğinde kopar diyor Cenab-ı Allah.